yirmi üç yaş altı kadın milli takımımız çeyrek finalde Portekiz'le karşılaştı. Ay Yıldızlılar karşılaşmadan on üç on galip ayrıldı ve yarı finale yükseldi.
İlk önce buralara geldiğimiz için çok mutluyum. İnşallah yarı finalde de aynı performansı gösterip finale çıkmayı hedefliyoruz ve Türkiye'ye madalya getirmek çok istiyoruz.
Çok heyecanlıyız ilk başta. Bunun için e, çok heyecanlıyız. Yeni birbirimizi tanıdık ama o kadar güzel birbirimize uyum sağladık ki gerçekten çok güzel bir takım olduk. İnşallah madalyayı alıp buradan dönmeyi planlıyoruz.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz öncelikle. Böyle bir armanın yükünü kaldırmak çok zor ama biz iyi başardığımızı düşünüyorum bu zamana kadar. Umarım bunun sonu madalya altın.
Çok mutluyuz. Yani birçok sporcunun gelemeyeceği noktalarda hayal bile edemeyeceği duyguları yaşıyoruz. Çok gurur duyuyorum herkesle. Çok mutluyum. Bu bayrağı taşıyıp gururlandırdığımız için çok mutluyum.
yirmi üç yaş altı erkek milli takımımız da çeyrek finalde Portekiz'le karşılaştı. Mücadeleden on sekiz on dört galip ayrılan Ay Yıldızlılar yarı finale çıktı.
Burada çok keyifli bir atmosfer var. Hep beraber eğlenerek oynuyoruz. Madalya için oynuyoruz. İnşallah yarın yarı finalde de rakibimizi bekliyoruz. Şu an Yunanistan Fransa maçının galibiyle oynayacağız. İnşallah madalyayla döneceğiz buradan.
İnanılmaz bir atmosfer, inanılmaz maçlar oynanıyor ve bu bugünkü maçı aldığımız için gerçekten çok mutluyum. Takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Çok heyecanlıyız cidden. Ee, bu maç için cidden çok iyi hazırlandık. Sabahtan beri video toplantıları olsun, kendimiz motive olsun. Ee, birbirimizi severek oynuyoruz. Kimyamız çok iyi uyuştu. Yani kısa bir kamp süreci geçirdik ve buraya çok hani e, hazır gelemedik ama birbirimizi severek oynadığımız için, birbirimizi destekleyerek oynadığımız için buralara kadar geldik.
Öncelikle İstanbul'da, Türkiye'de bizi destekleyen ailelerimiz, sevdiklerimize çok teşekkür ediyorum. Dualarını bizden eksik etmesinler. İnşallah biz de buradan madalyayla döneceğiz ve ülkemize bu gururu yaşatacağız. Teşekkür ederim.